Diyelim ve Geyve Mola ve Tarım Çalıştayı.
Bununla ilgili özellikle çok özür diliyorum. Bir katladım. Bir iki bir şey söylemek istiyorum. Geyve'de bir tarım çalıştayı yapıldı.
Hı.
Yaklaşık 79 katılımcı var ki bunların birçoğu yurt dışından.
Hı hı.
Yani UNESCO'dan başka bir sürü yerden katılanlar da var. İlginç bilgiler gördüm. Çalıştayın sonucu ile ilgili, sonuç bildirgesi ile ilgili.
Hı.
UNBOM'un Dünya Gıda Programı, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, Uluslararası Göç Örgütü, Kızılay, Alman Uluslararası İşbirliği Ajansı, TOÇEV, TTG ve Good 4 Trust gibi uluslararası paylaşımlar ve birçok STK'nın katıldığı çok büyük bir çalıştay yapıldı. Niye Geyve'de yapıldı? Geyve'de bir algı var ya da bir şehrin yönü var, ilçenin yönü var. Tarım, çiftçinin alın teri, üretilen ürünün katma değer kazanılması falan. Çalıştayın sonuç bölümünde çok kafama takılan bir nokta var abi. Türkiye kırsaldan şehir merkezine göç alımı noktasında Türkiye kırsaldan şehir merkezine göç ortalamasında dünya ortalamasının çok üstünde.
Yani olduğu gibi kırsaldan sürekli şehre geliyoruz.
Köyümüzü bırakıp şehre gelmişiz.
Evet.
Sonrasında başka çalıştaylara da baktım. Çok dikkatimi çekti bu. Hani tarım başkenti olacağız, gıda bilmem ne falan var ya Türkiye için.
Tamam.
Kocaeli'de aynı dönemde dirençli kentler çalıştayı yapmış. Yani abi şehir merkezinde Çin denedi bunu. 32. katta organik binalar falan deyip bu sefer sineklerden kurtulamadılar. Hani Rabbim doğayı bir denge içinde yaratmış. Hani sinek de bir görevi var, arının da ötekinin de falan ya.
Tabii tabii tabii.
Biz köyleri boşaltarak köyden şehre geçmeyi çok cazip, çok matahmış bir şeymiş gibi algılatarak, yani birbirini eleştirirken bile genç neslin köylü, varoş vesaire terimleriyle üretenin köylü milletin efendisidir söyleminin tersine bir hareket ederek ayağımıza sıkıyoruz.
Hı hı.
Yani yarın yemeğe domates bulamayacağız.
Bu çalıştaydan en endişe verici sonuç bildirgesi bu galiba, değil mi?
İnanın bu maddeye çok takıldım.
En endişe verici.
Yani sonra Geyve'de bir anket çalışması yaptık.
Evet.
Niye Geyve Pamukova bölgesinde yaptık? Hani en çok sebze meyve üretilen şehrin güneyi diye.
Hı hı.
Lisede okuyan gençlerin %94'üne yarınla ilgili planı sorulduğunda <laughs> tarlayı satıp şehre yerleşmek diye bir madde çıktı.
Hala onu düşünüyorlar, değil mi?
Niye? Çünkü biz algıyı kötü yönetiyoruz. Çocuklara bilgilendirmiyoruz ki. Gelse asgari ücretle ya da bir tık üstüne şehir merkezinde geçinemeyeceğini, köydeki o domatesin, biberin, sütün, ineğin, onlar üretilmeden bu tarafta hayatın çok daha zor olduğunu.
Tadını şehirde alamayacağını. Alamayacağını, evet.
Tam tersi bir durum Hollanda'da ve Amerika'da. Hollanda'da ve Amerika'da Çiftçi ve üreten toplumun en asil grubu olarak tanımlanmış. Yine bu çalıştayların bir ayağı da orada yapılmış. Niye? Toprak sahibi, iki üreten, üç kendi kendine yetebilen bir grup, bir zümre diye tanımlamış. Bence bizim evet turizm, sanayi, eğitim bunların hepsine bir yatırım yapmamız gerekiyor ama şu köy okullarını fantastik bir şekilde köy konaklarına çevirme işinden bence bir vazgeçip, taşımalı eğitim sisteminden vazgeçip çocukların olduğu yerde nitelikli hizmet alıp köyden tekrar gezen tavuk yumurtası söylemin askıya çıkacak.
Ya.
Çünkü köyde zaten kimse <laughs> normal kümes falan normal gezer o tavuklar zaten.
Gezer yani. Ben yaşadım köyde.
Tekrar köyde yolunu, izini ve hizmetlerini ayağına kadar götürüp köye dönüşü sağlamamız gerekiyor. Bu çalıştay inanılmaz bir maddeleri bir okusan şaşarsınız. Yani
Buna bir program yetmez ama gerçekten
bence bu noktaya özellikle dikkat çekmek istedim.
köyü özendirmemiz gerekiyor gerçekten.
Köylüsün, varoşsun diyerek bir grubun aşağılandığı bir ülkede
Hakikaten ben köyde yaşadım. Yani pandemide köyde yaşadım Güven. Şahane yaşadım yani.
tam şeyi söylüyorum işte bak şimdi.
Yaptık program işte.
Köylüsün, varoşsun diye biz gençler birbirine ezikliyor bizde.
Orada da tam tersi.
Avrupa'da, Amerika'da da köylüsün, asilsin durum var çünkü toprağın var. Çünkü üretiyorsun. Çünkü kendi kendine yetebiliyorsun.
Evet.
Burada markete gitmediğin bir hafta evde domates, biber, salatalık yok gibi bir durum var.
O böyle köyden koptuğumuz sürece geçim sıkıntılarımızın arttığını gözlemledik hep birlikte apartman dairelerinde.
Kesin.
İşte oradan gelmeyen tereyağı, oradan gelmeyen süt, oradan gelmeyen bal, oradan gelmeyen domates, biber bilmem ne.
Aynen öyle. Vallahi kendi ektiğim domatesi yedim ya.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu çalıştayın Geyve'de yapılması acayip keyifliydi.
Sabah kahvaltısında.
Sonra şey dedim, tesadüf seçmemişler. Geyve yöresel mola, hani kadın, iş, çiftçinin ürünü daha değerli olsun. Köylü milletin efendisidir düsturuna dönene kadar bence bunu Ziraat Odası Başkanları Allah rızası için bırakın bir siyasi partinin bir tarafın tarafı olmayı, kendinize paya çıkarmayı.